Ben başlamak istiyorum. İşte paranız. Aa, vay be. Gerçekten altın şöyle çok havalı. Millet kartları alın. Vay be, ne? Bu adil değil.
Ha! Ve ben jöleyi yiyebilirim.
Oh. Ben de onu yalayacağım. Ah, hadi ama. Sabırsızlanıyorum. Aa, teşekkürler Mike.
Pekala, kesinlikle başlamalısın.
Vay be, baksanıza. Aa, peki. İnanılmaz millet. Çok havalı. Baksanıza dilime. Parlıyor pırıl pırıl.
Oo, hadi yeter.
Aa, bitti. Devam et.
Pekala, şimdi ben tadını çıkaracağım. İnanılmaz jöle. Gerçekten çok havalı, baksanıza. Tacım var şimdi. Pekala, devam edelim. Vay be, baksanıza.
Gözlerime inanamıyorum. Mark çok yakıştı.
Biliyorum, vay be. Devam edelim. Nasıl oldum?
Çok iyi, çok güzelsin. Çok tatlısın. Baksana bana da Mike. Vay be. Hayır bana bak. Hayır bana bak. Bana bak.
Kızlar, hadi kavga etmeyin. Ups. Pekala, umarım iyilerdir.
Ne bekliyorsun? Hadi açalım. Vay be, bugün öğle yemeğinde donat var. Oley! Ben donatı yiyeceğim.
Oh hayır, berbat.
Yaşasın. Tatlı kremaya yalayacağım. Donatların tadı çok güzel ve çok lezzetli. Hmm, nefis. On üzerinden on. Şimdi sıra bende. Gerçek bir hanımefendi gibi çatal ve bıçakla yiyeceğim. Hmm. Hadi keselim. Hmm, ne güzel bir koku. Hmm, çok iyi.
Ben de donat istiyorum ama. Hım. Hım. Aa, tamam Nicole. Isırmama izin ver. Aa! Sence pes edeceğim mi? Asla. Benim gizli bir planım var. Evet. Eğer üst taraftan alamazsam altından alabilirim. <laughs> Hoşça kal Nicole. Ona bay bay söyle Donat. Ha, iyi.
Ne? Hey! Ha, güvenlik donatımı çaldı.
Bir saniye. Hırsız yakalandı. İşte donatınız.
Hmm.
Açayım mı?
Tamamdır, ben açacağım. Vay be, burada tanrım korkunç bir şey var.
Evet, bu iğrenç şeyi yemeyeceğim.
Hayır, neden?
Aa, ben yiyeceğim. Ah, ah, iyiyim. Tamam Mike, devam et.
Bu dünyadaki en acı cips.
Hmm.
Onu yalamak bile korkunç. Aa, yardım edin. Aa, aa, ölüyorum, yardım edin. Aa, çok iyi. Teşekkürler. Bir sürü para var.
Aa, ben mi başlayacağım? Şans dileyin. Tanrım. Tamamdır. Aa, hayır, başlıyor.
Vay be.
Ay. Ah. Ay. No, bu ne böyle? Yüzüm. Ay, iğrenç. Neden güvercin yaptı şunu? Bekle dostum. Vay be, bu bir şans resmen. Bu bir pasta. Kim yiyecek? Hayır, ben yemeyeceğim.
Ve ben şanslıyım.
Oley, ve bu pasta Julie'ye, yani bana gidiyor.
Ve ben ilk olacağım. Hızlıca yalayacağım. Hmm, inanılmaz. Evet, çok iyi.
Aha, bu şekilde devam ederse pastadan geriye hiçbir şey kalmayacak. Aa, olamaz. Hayır. Bunu kesinlikle durdurmamız gerekiyor. Hadi düşüneyim. Iy, salya içinde. Tamamdır. Bunu çözmem gerekiyor. Hemen dezenfekte edeceğim ve tüm mikropları yok edeceğim. Çok daha iyi oldu ama mükemmel değil. Pastayı süslemem gerekiyor. Ve bunun içinde pahalı paralar ve mücevherler var ve hatta elmaslar da. Çok güzel. Nasıl olmuş pasta? Bir dilim tatmaya ne dersiniz? Tabii ki ben tadacağım. Ay, çok acıttı. Canım yandı. Aa, hayır. Dişlerim. Olamaz, dişlerimi kaybettim. <laughs> Bu çok komik. Elmaslar hiç de lezzetli değilmiş. <laughs> Çok komik ya.
Dur. Oh, patates. Yaşasın. Ama sadece bir tane. Hadi bakalım.
Ah, patates olmasın.
Ben istiyordum ama onu.
Şaka mı yapıyorsunuz? Çiğ patates yemem. Bu Julie için. Ay, çok komik. Aa, çok pis ve kirli. Onu nasıl yalayacağım? Sanki çiğ toprak yiyormuşum gibi. Hı? Sıra sende Nicole. Aa, ama işte o kaçtı. Şimdi patatesler Julie'nin salyası içinde. Bu iki kat daha iğrenç. Hayır, oynamıyorum. Hmm. Aa, biliyorum. Bir fikrim var.
Okay.
Birisini tanıyorum. Hemen gelir. Evet, çok hızlı. Merhaba. Ne yapacağını biliyorsun şef. Emredersiniz hanımefendi. Bu çiğ patatesi hayal edebileceğiniz en nefis çıtır patates kızartmasına dönüştüreceğim. Pekala, hazır. İşte yemeğiniz.
Hmm.
Biraz tuz ekleyelim, yani altın. İşte inanılmaz yemek biliyorum. Vay be, çok havalı. Bu senin için. Bye bye. Ve bunlar ah, mis kokulu. Hmm, inanılmaz resmen. Ve beni sessizce kıskanın. Hadi son yemeği birlikte açalım. Aha, bu ne böyle? İstiridye mi?
Oh, hayır.
Hmm, tamamdır.
Aa, olamaz.
Aa, adil değil. Neyse. Hadi değiştirelim. Bunu ister misin? Al bakalım.
Pekala. Al bakalım, değiştirelim. Oo, ne oluyor? O, yakalandık. Aa.
Oh millet.
Oh.
Tamam, paramı geri ver.
Ama yok, ben de bulamıyorum.
Bu saçma. Aa, buna bayılırım. İnanılmaz yemek. En sevdiğim. Limonu iyice sıkalım. Hmm, harika. Pekala, bitirdim ve Mike'a gönderiyorum. Evet, hatırlıyorum.
Oo, teşekkürler ama istemiyorum. Hiç mutlu değilim.
Ee, hayır, istiridyeleri sevmem. Hayır kızlar.
Hmm, ağzını aç o zaman.
Oh, hayır. Iy. Oh my God. Aa, öleceğim.
<laughs> Çok komiksin. Iy. Kitabımın yeni bir bölümüne başlamalıyım. Bu neydi? Ah, bana öyle geldi. Enid sen misin? Tuhaf. Wednesday, beni mi çağırdın? İşte buradayım. Nasılsın? Harika bir yazarsın. Sana gelecek olsa sarılmayı sevmem.
Peki sola dönünce meydan okumaya gireceğim. Yaşasın. Merhaba, ben Mike. Ha neyse, ben Mike.
Arkadaş olalım, ben Enid.
<laughs> Çok havalı. Tamamdır, başlamak için sabırsızlanıyorum. Garip sesler duyuyor musun sen de? Bu ne?
Anneciğim, bunlar hamam böceği.
Ay.
Kartları alın. Ben hamam böceklerini yalayacağım.
Oh, hayır, onları yemek istemiyorum.
Oley, hiçbir şey almadım. Kurtuldum, kurtuldum.
Ben korkuyorum. Wednesday sen başla.
Sana yardım edeceğim. Hamam böcekleri kaçıyorlar. Şimdi onları cezalandıracağım. Wednesday ne yapıyorsun? Onu öldürdün mü değil mi?
Oo, olamaz. Ağlama Enid.
Hmm. Tamamdır. Şimdi yalaması daha kolay olacak. Güzeldi. Görev tamamlandı.
Enid lütfen sakin ol. Şimdi hamam böceğini öldüreceğim. Doktorluk kurslarını gitti ve elektrikle canlandırmayı deneyeceğim. Oh hayır. Bu çok zor bir iş. Olmuyor. Bir daha da bir daha deneyelim. Oh, sanırım daha kötü yaptım. Vay be. Olamaz. Ateş, yangın var. Hadi söndürelim. Umarım bir şeyler kalmıştır. Aa, korkunç bir şey. Tamam, üzülme Enid, ağlama.
Açabilir miyim? Yaşasın. Ne güzel bir pasta. Önce kartlar. Evet, ben şanslıyım.
Aa, hayır, ben böyle oynayamam.
Ben pastayı yemek istemiyordum. Berbat. Hmm, ne güzel kokuyor. Çok lezzetli ya. Bayıldım. Aa, hayır, pasta Enid'in salyası içinde. Onu yemek istemiyorum. İyi ki B planım var. İşte burada.
Aa, anneciğim, Mike, o ne öyle? Oh my God. Pastayı istediğim gibi süsleyeceğim. İyi. Hey, baksana, solucanlarla dolu ıslak toprak. Üzerinde kakao tozu, jöle gözler ve solucanlar var ve pasta çok iştah açıcı görünüyor. İnanılmaz. Aa, midem bulanıyor.
Benim de. Aa.
Bir tekerleme söylemeyi ne dersin? Portakalı soydum, başucuma koydum. Aa, tamam öyle olsun. Noodle. Hadi kartlara bakalım. Bende bir şey yok.
Ha, yaşasın, ben şanslıyım.
Ben de öyle. Noodle'ı yalamak için onu alacağım. Biriniz çubuk tutmayı biliyor mu? Bence böyle olmalı. Evet, işe yaradı. Hmm, mis kokuyor. Bu çok çok lezzetli. Evet. Aa, durun. Acıymış. Hayır. Acı biberli noodle'mış. Ateşimi söndürmek için acilen soğuk bir şeye ihtiyacım var. Ay, iyi, burada var. Aa, bu çok rahatlatıcı ya. Aa, aa, olamaz, dilim buzdolabıma yapıştı. Yardım edin millet. Mike, hadi çek. Daha sıkı çek. Ah. Ah, yaşasın. Şimdi dilim daha iyi sanırım. Aa, nasıl dersen biraz uzanmış. Anneciğim ne kadar uzun. Tamam, şimdi toparlayacağım. Tamam, ağzıma sığdı. Mike, şimdi sen.
Hmm, bir fikrim var. Noodle'ı nasıl halledeceğimi biliyorum. Eğer acı olursa çabucak suyla kendimi serinletirim. Aa, işte böyle. Ben bir dahiyim resmen. Birazcık daha. Aa, yine, yine sıcak basıyor.
Aferin Mike.
Bu arada bu noodle çok lezzetli aslında. Aa, suyum mu bitti? Aa, çok acı, öleceğim.
Wednesday, afiyet olsun. Hayır, teşekkürler.
Acilen suya ihtiyacım var ama hiçbir yerde yok. Son umudum klozet.
Aa, çok iyi.
Açabilir miyim? Sakız. Aa, ama boşmuş.
İzin ver ben bakayım. Belki içine yapışmıştır ya. Hayır, anladım. Sakız orada. Birisi onu çiğnemiş. O yüzden yapıştı.
Aa, hayır, ona dokunmayacağım. Olamaz, yiyemem.
Hayır, yalayacağım mı? Çok kötü. Harika, ben şanslıyım. Haydi Enid.
Onu görünce midem bulanıyor. İğrenç. Birisi çiğnemiş onu ama. Iy, berbat. Böyle yapamazsın. İşte sakızın Mike. Al bakalım. Sıradaki sensin. Tadını çıkar.
Oh hayır, benim de midem bulanıyor. Bu sakızı yemek benim için çok zor. Çiğneyemem ama bir fikrim var. Hadi onu mikroskopla inceleyelim. Böyle koyalım sakızı. Baksanıza ne kadar çok mikrop var üzerinde. Ama onları temizleyeceğim ve cımbızla tüm pislikleri çıkaracağım. Iy. Ama hepsi bu değil. Asıl önemli olan sakızı dezenfekte etmek. Başlayalım. İşte şimdi temiz. Görevi tamamladım. Yaşasın.
Ha, konuşmayı seviyorlar. Ben de yemek istiyorum. Harika, bunu seviyorum. Kartları alıyoruz. Süper.
Oo, ben şanssızım ama.
Lütfen ben de şanslı olayım. Evet, yaşasın. Evet, önce ben yalayacağım. Ama önce çikolatayı açalım. Bu çikolatayı tüm dünyaya anlatmak istiyorum. Merhaba, ben Enis ve bugün size dünyanın en havalı çikolatasını göstereceğim. Aa, evet, inanılmaz kokusu var. Çok tatlı. Gözlerinizin önünde onu yalayacağım, tamam mı? İster misiniz? Ah, burada da havalı bir dolgusu var. Ne kadar havalı. Hmm, leziz, bayıldım. Evet, evet. Şimdi sıra bende. Pekala, herkese şimdilik hoşça kalın. Enid'in yaladığı çikolatayı ısırmak pek hoş değil. Ama gerçekten hayatımda daha lezzetli bir şey denemedim.
Wednesday çok sevdi. Biz de istiyoruz.
Bu harika bir şey. Hoşuma gitti, evet. Ah, çikolata nereye gitti? Sanırım onu kimin yediğini biliyorum. Tabii ki siz. Biliyordum. Başlayabilir miyim? Aa, hayır Mike.
Hayır benim sıram Enid. Kolayı yerine koy.
Hayır, bana ver. İyi ki kartlar var. Yoksa bu kola benim olacaktı. Mike, sen yalayabilirsin. Ve Enid hiçbir şey yapmayacak.
Kolaya dokunmamanı söylemiştim. Beni dinlemeliydin. Dur, kola var. Tatlı olacak. Hey, ne oluyor anlamadım. İçinde bir şey yok mu? Vay be, bu jöleymiş. Bu çok havalı.
Yeter artık Mike, bırak ben de alayım. Seni yaramaz. Şimdi dersini vereceğim.
Oo, çok lezzetliydi.
Özür dilerim. Kendin istedin. Şimdi benim sıram. Hadi deneyelim. Hmm, bu harika. Şey, buraya gel. Evet, teşekkürler. İşime yaradın. Bu çok lezzetli. Teşekkürler, gidebilirsin. Hadi bırak diyorum.
Aa, bu neydi? Yardım edin. Saldırıya uğradım.